Bir. Bekle. Tekrar. Bir.
Yaklaşık 1200 tane otobüsümüzde telemetri diye adlandırdığımız bir sistem var. Yaklaşık 150 tane sensör verisini telemetri sistemi aracılığıyla biz uzaktan erişilebiliyoruz. Bu sistem sayesinde neleri elde edeceğiz? Kestirimci ve önleyici bakım politikalarını geliştireceğiz. Yani bir otobüsün bir parçasının ne zaman bozulacağını ya da bozulmaması için neler yapılması gerektiğini çok daha önceden büyük veri analizleriyle tespit ederek aslında bakım onarım süreçlerinin daha verimli yürütülmesini sağlayacak. DSM sayesinde şoförümüzün karşısında yine yapay zeka destekli bir kameramız var. Bu kamera sayesinde de şoförün davranış analizlerini yapıyoruz aslında. O şoförümüz yorgun mu, uykusuz mu, çok fazla sağa sola bakıyor mu, sigara içiyor mu, telefonla konuşuyor mu? Aslında bir kazaya sebebiyet verecek bütün varyasyonları bir yapay zeka sayesinde tespit edebiliyoruz. Biz şoförün kaza yapmasını minimum seviyeye indirmeye çalışıyoruz. Eğer böyle bir durumla karşılaştığımız zaman direkt şoförün karşısında bir ekranımız olacak ve bu ekran sayesinde de anlık olarak şoförümüzü uyaracağız ve bir kazanın da önüne geçmiş olacağız. Aynı zamanda bu sistemle birlikte biz otobüslerin, bir takım otobüslerin iç sıcaklığına ya da işte doluluk oranlarına erişebiliyoruz. Bunları mobil uygulamalarımız aracılığıyla vatandaşımıza sunacağız.